Evet sevgili seyirciler, yepyeni bir test sürüşünden daha herkese merhaba. Bu haftaki test konuğumuz B M W'nin sportif kupe görünümlü S U V modeli X iki. Evet, X koduyla B M W kupe görünümlü S U V modeller piyasaya sundu. İlk önce X altı çıktı ve o agresif ve dinamik çizgileriyle bizler için çok hoş bir görünüm sağladı ilk bakışta. Hemen ardından X dört piyasaya çıktı. Biraz daha küçük bir modeldi ama fiyat olarak her iki modelde oldukça pahalıydı. Şimdi yeni kompakt S U V modeli bu konudaki X ikinin direksiyondayız ve bu otomobile ulaşmak diğerlerine göre fiyat olarak biraz daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Anonsumun başında da söylediğim gibi bu otomobil aslında bir S U V görünümünden çok daha çok yükseltilmiş bir kupe otomobili andırıyor. Sportif bir kupe otomobili andırıyor. Özellikle geriye doğru tamamen yatık tavanı oldukça, e, değişik bir görünüm kazandırıyor bu otomobile. Son derece aktif ve dinamik çizgilere sahip. Ön taraftan baktığımız zaman o kısık far grubu şu anki bütün B M W ailesinde görmeye alıştığımız agresif ön yüzü tamamlıyor. Böbrek ızgaralar, klasik B M W'lerde görmeye alıştığımız böbrek ızgaralar bu otomobilde daha farklı bir şekle sahip ve daha büyük olarak, daha iri olarak konumlandırılmış. Kaput üzerinde de yine dinamik çizgiler mevcut. Yan taraftan baktığımız zaman söylediğim gibi bu otomobilde geriye doğru yatık tavan ilk olarak dikkatimizi çeken detaylardan bir tanesi. Bir S U V oranla daha yere yakın ve daha geniş gözüktüğünü söyleyelim. Aslında geniş yapısı oldukça dikkat çekiyor. Yine, e, buna rağmen bütün S U V'lerde görmeye alıştığımız o ön çamurluk ve arka çamurlukların üzerindeki plastik küçük dodiklere bu otomobilde de yer verilmiş. Bunlar gri olarak tasarlanmış, gri bir plastik parçadan tasarlanmış. Hemen üstünde, otomobilin üst kısmında ise buna dikiz aynaları da dahil olmak üzere piyano bilek malzemelerin kullanıldığını söyleyelim. Yine tavan rayları da bu piyano bilek malzemeden kullanılmış. Bunun gibi arka taraftaki spoiler da aynı malzemeden kullanılmış. Yani otomobilin üst kısmı siyah, alt kısmı ise şu an kullandığımız otomobilde oldukça etkileyici bir renk. Ee, bu sarıyı andıran altın rengi mi desem, sarı rengi ya da hardal rengi diyeyim.
bu otomobil için son derece başarılı ve son derece şık gözüküyor ve bütün dikkatli bakışları da üzerine topluyor. Şu an kullandığımız otomobil M paket bir otomobil olduğu için sportif öğeleri görmek fazlasıyla mümkün. Yine ön tamponun altındaki hava girişleri, arka tamponda hemen alt kısmında difüzörü andıran parça ve sportif egzoz çıkışı gibi. Yine jantlar da bu versiyona özel olarak tasarlanmış ve oldukça sportif gözüküyor. Ayrıca bu M paket olmasından dolayı da otomobilin dışında ve belirgin bazı yerlerinde de bu M logolarını görmek mümkün. Bu otomobilin karakteristik bir tasarım imzasından size bahsetmek istiyorum. Geniş C sütununun üzerine büyük şekilde marka logosu konumlandırılmış. Evet, bu e, ilk kez bu otomobilde görmüş olduğumuz bir uygulama ve oldukça da e, iddialı bir uygulama ve akıllara kazınıyor. Yani bu otomobilin diğer otomobillerden de diğer modellerden de ayırdığını söylememiz mümkün. Arka taraftan baktığımız zaman söylediğim gibi geniş yapısı dikkat çekiyor. Şık bir difüzörü andıran bir parça var. Yine bu parçaya sportif egzoz çıkışı eşlik ediyor. Arka bagaj kapağının otomatik olarak açıldığını söyleyelim. İçeride yeterli seviyede bir bagaj hacmi var. Tabii kompakt S U V modele göre yeterli seviyede olduğunu söyleyelim. Söylediğim gibi bagaj kapağı otomatik olarak açılabildiği gibi yine kumanda üzerinden de açılabiliyor ve bagaj kapağının üzerindeki tek düğmeyle de kapatılabiliyor. Stoplara gelecek olursak yatay olarak konumlandırılmış, tıpkı ön taraftaki kısık far yapısına da bütünlük sağlayan şık stop grubu da bu otomobilde yer almakta. Evet, otomobilimizin dış tasarımı oldukça çarpıcı. Zaten e, X serisinden de beklediğimiz, B M W X serisinden de beklediğimiz tasarım detayları bunlar. Müşterilerin beklentileri de bu yönde. Çünkü e, daha özel otomobiller, yani S U V modellere göre daha farklı otomobiller. Aslında B M W X iki, X dört ve X altıdan beklenen de bu şıklıkta bir tasarım teması. Çünkü X bir, X üç ve X beş gibi otomobilleri markanın daha çok klasik S U V'lerden, ama bu otomobil söylediğim gibi sportif kupe tasarımına sahip sportif bir S U V model. İç kısma geçecek olursak, iç kısma geçtiğiniz andan itibaren bir B M W'nin içerisine oturduğunuzu rahatlıkla fark edebiliyorsunuz. Ama tabii daha kompakt bir yapısı var. Şöyle kısaca göz atacak olursak, söylediğim gibi otomobilimiz M paket olduğu için M logoları hemen bu direksiyonun üzerinde farklı yerlerde de gözümüze çarpıyor. Koltuk dikişlerinde de bunları görmek mümkün.
Otomobilimizin iç tasarımında sarı dikişler hakim. Bu sarı dikişler de yine bu sportifliği destekler nitelikte. Ön konsolun tam ortasında karbon görünümlü bir parça kullanılmış, bir kaplama kullanılmış. Oldukça şık duruyor. Ee, daha çok yatay pozisyonlandırılmış bir ön kokpit var ve kokpitin malzeme kalitesi oldukça iyi. Yumuşak dokunuşlu bir malzeme kalitesi var üst kısımlarda. Bu otomobilde yine sportif bir direksiyon simidi kullanılmış. Üç kollu oldukça şık bir direksiyon simidi. Sol ve sağ tarafında farklı düğmeler var. Sol tarafında cruise kontrol ve otomobilin hız limitleyicisini kontrol eden düğmeler. Sağ tarafında ise multimedya sistemini ve telefonunuzu bağladığınız zaman telefonunuzu kontrol edebileceğiniz düğmelere yer verilmiş. Orta konsola geçtiğimiz zaman dikkatimi çeken en büyük detaylardan bir tanesi bu multimedya ekranı. Yatay konumlandırılmış ama küçük bir multimedya ekranı var. Aslında e, bu denli sportif bir otomobilin içine geçtiğiniz zaman e, fiyat olarak da çok makul seviyelerde bir otomobil değil. Ben daha ihtişamlı, daha büyük bir multimedya ekranını bekliyordum. Ama oldukça küçük bir multimedya ekranı var ve bir eksisi de dokunmatik olarak kullanılamıyor. Bu ortada hemen vites kolunun altında bir joystick var ve bu joystick sayesinde menülerde gezinti yapabiliyorsunuz. Neler var? Navigasyon sistemi, ses sisteminin ayarları, telefonunuzu buraya bağlayabiliyorsunuz ve otomobille ilgili bütün ayarları da yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada e, bu multimedya sistemindeki kanalları burada dışarılıklı olarak tasarlandığını, dokunmatik olarak kullanılabildiği gibi aynı zamanda klasik bir düğme gibi basarak da kullanılabiliyor buradaki istasyon düğmeleri. Yine ses açıp kapatma düğmesi de burada manuel olarak tasarlanmış. Ben bunu oldukça başarılı bir uygulama olarak düşünüyorum. Yani aslında bence e, iyi bir uygulama. Çünkü dokunmatik olarak kullanılan bazı düğmeler sürücünün yoldan dikkatinin dağılmasına da sebep oluyor. Dolayısıyla bazı düğmelerin bu şekilde manuel olarak konumlandırılması bence güvenlik anlamında iyi bir detay. Aşağı doğru geçtiğimiz zaman yine bu dış tarafta gördüğümüz piyano bilek parçalar gibi bir parçanın içerisine gömülmüş çift bölgeli tamamen otomatik klima sistemini görüyoruz. Ve bu klima sisteminin düğmelerinin içerisinde üç kademeli ön koltuklarda koltuk ısıtma sisteminin de yer aldığını otomobilimizde notlarımıza ekleyelim. Alt kısmında orta bölümde bir derin bir göz var ve buraya iki bardaklık yerleştirilmiş ve ufak da bir göz yerleştirilmiş. Birçok eşyanızı buraya koyabilirsiniz. Yine markanın diğer modellerinde de görmeye alıştığımız o teknolojik joystick görünümlü vites kolu bu otomobilde de yerini almış. Vites kolunun altında az önce bahsettiğim multimedya sisteminin ayarlarını kontrol edebileceğiniz bir bölüm yer alıyor. Hemen bunun üzerinde farklı düğmeler var. E, multimedya sistemin üstündeki menülere geçiş yapabilmeniz için.
Otomatik bir park freni var. Burada park freni düğmesi bulunuyor. Otomobilimizde anahtarsız çalıştırma sistemi var. Hemen burada ve bunun hemen üstünde de bir düğme var. Bu düğme de Start and Stop sistemini devreye almaya veya devre dışı bırakmaya yarıyor. Vites kolunun sol tarafında da düğmeler var. Bu düğmeler Sport ve Eco Pro yazıyor üstünde. Bunlar sizin de anlayabileceğiniz gibi otomobilin farklı sürüş modlarına geçiş yapmasını sağlıyor. Otomobilimizde Sportif mod, Comfort mod ve Eco Pro modları yer alıyor. Sportif modda bütün ayarlar, süspansiyon sistemi, direksiyon, motorun karakteri ve şanzıman geçişleri sportif bir sürüşe el verecek şekilde değiştiriliyor. Comfort modda ise günlük kullanım için tamamen en konforlu olabilecek ayarlar otomobilimize adapte ediliyor. Eco Pro sistemini aldığımız zaman da otomobilimizin daha ekonomik bir sürüşe uygun bir şekilde ayarları değişiyor. Nasıl değişiyor? Klima sisteminin ayarları mesela değişiyor. Daha ekonomik bir sürüşe uyum sağlaması için, yakıt ekonomisine katkı sağlaması için. Vites geçişleri, devir aralıkları kısalıyor. Daha kısa zamanda vites geçişlerini gerçekleştiriyor gibi gibi. Ön koltuklarda da yine bu sarı dikişlere yer verilmiş ve yine o M logosunun benzer parçaları burada da kullanılmış ve otomobilin dış tasarımındaki sportifliği aynı şekilde bu koltuklarda yine temsil ediyor. Yan destekleri oldukça iyi ve virajlarda sürücüsünü kavruyor. En azından ben test sürüşlerim esnasında bunu fazlasıyla hissettim. Otomobilin iç mekanındaki genişlikten size biraz bahsetmek istiyorum. Beni şaşırtacak derecede geniş bir iç mekana sahip. Arka koltuğa oturma fırsatı da buldum. Diz ve omuz mesafelerinin son derece başarılı olduğunu söyleyeyim. Baş mesafesi tabii ki X bir ve X üç modellerine göre. Aslında bunu X bir ile kıyaslamak lazım. Çünkü tamamen şasisi X bir ile aynı, ortak şase kullanılmış. Dolayısıyla X bire göre baş mesafesi biraz daha dar. Tabii bunun sebebi kupe tasarım felsefesinden kaynaklanıyor. Yani geriye doğru eğik tavan yapısından. Testimizi bitirmeden önce son olarak teknik özelliklerine de göz atalım. Otomobilimizde markanın yeni nesil modellerinde kullanmaya başladığı bir nokta beş litre hacminde üç silindirli bir benzinli motor yer alıyor. Bu motor tam yüz kırk beygir güç üretirken iki yüz yirmi Newton metrede torka sahip, maksimum torka sahip. Bu değerler aslında bakacak olursanız oldukça başarılı değerler. Hem beygir gücü yüksek Tıpkı bir spor otomobil gibi. Aynı zamanda tork değerine de baktığınız zaman dizellerle neredeyse yarışır bir değere sahip. Dolayısıyla son derece keyifli bir sürüş size vaat ettiğini aşağı yukarı bu değerlerden siz de anlayabiliyorsunuzdur. Ben şöyle söyleyeyim. Az önce bahsettiğim bu sürüş modları arasında geçiş yaptığınız zaman bunu keskin bir şekilde algılıyorsunuz. Mesela şu an sportif moda aldım. Hemen otomobilin son derece atik bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Bu performanslı ama aynı zamanda ekonomik sürüşe de adapte olabilen motoru otomobilimizde sekiz ileri otomatik şanzımanla kombine etmişler. Oldukça başarılı bir şanzıman. Sarsıntısız geçişlere sahip, konforlu ve söylediğim gibi yakıt tüketimi anlamında da destek veren bir şanzıman. Şimdi bunu söylemişken hemen yakıt tüketimi değerini de size aktarayım. Fabrika verilerine göre ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor bu otomobil. beş nokta yedi litre karma yakıt tüketimi ortalamada bu otomobilin aslında oldukça iddialı bir değer. Tabii üç silindirli bir motorla sahip olması da bunun en büyük avantajlarından biri. Ancak biz ortalama yakıt tüketimlerimizi yedi buçuk sekiz litrelerin altına düşüremedik. Fakat İstanbul'da son günlerdeki yoğun trafiğinde bunun da etkisi oldukça büyük olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bugün sizlerle birlikte oldukça sportif, kompakt bir S U V modeli mercek altına aldık. Bir başka test sürüşünde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.